Ana hadi gari geç kalacağız.
Dur lan dur. İki ayağını bir pabuca sokacaksın. Ben sizin gibi genç miyim?
Selamünaleyküm.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Aleykümselam.
Süleyman, sen misin lan bu?
Nereden buldun lan bu takım elbiseyi? Çaldın mı lan yoksa?
Sus lan. Anamın kıyında. Halil abi yollamış sabah. Senin Mehmet Ali Hoca lan.
Yalnız Sadıç senin yeni kayınpeder kıyak adammış be. Şu takım bak sanki sen artist gibi olmuşsun ya lan.
Kuyruğa bak sen kuyruğa.
Değil mi lan öyle? Zaten morallem çok bozuk benim.
Kız anne, söyleyin bakayım. Nedir bu işin aslı astarı?
Ne olacak Hafize teyze? Senin bu oğlan gönlünü kaptırmış. Biz de ne yapalım? Vazifemizi yapalım dedik.
Yapın, yapın vazifenizi yapın. İnşallah bu işin altından bir Ali Cengiz oyunu çıkmaz. Kız tarafın haberi var mı?
Vah, olmaz olur mu Hafize ana hiç? Onlar kendileri dedi bizi zaten. Zaten onlar kendileri dedi bizi müsaitiz diye. Biz onlar önceden demiştik de onlar da biz...
Süleyman, şimdi nasıl gideceğiz? Araba falan mı?
Va ana va. Sen hiç merak etme. Arabayı ilçeden yollayacaklar. Zamanında bir arkadaşın arabasını yaptım da sağ olsun o gönderiverecek.
Ha, çok şükür. Sen bu bedavadan yaptın tamir işlerin bir faydasını göreceğiz artık ha.
Gel Hafize ana.
Hep yalanla yalanla. Ne olacak bu işlerin sonu Süleyman? Ha? Cehennemlerde çatı çatı yancı. Al. Bu da bana kitlediğiniz lokum. Kuyruğuna tükürdüğümün. Yürü lan hadi yürü. Başka şeyler özen oğlum.
Ne yapıyorsun? 2 saattir kukuman kuşu gibi tünedin oraya. Bir o yana bakıyorsun, bir bu yana bakıyorsun. Kimi beklersin?
Gelmez be ya. Ta gelmez artık. Yırttım mücadele, yırttım.
Ne yırttın?
De ne olacak be ya? Süleyman araba isteme gelmedi ya, ondan yırttım.
Süleyman mı?
He, de MacGyver Süleyman. De kız istemeye gideceklermiş ya. Tabii bizim Küstencilerin Ali'nin kızı yok mu ya? He, onu istemeye gideceklermiş. Çok şükür ya Rabbim. Araba istemeye gelmedi ya benden. Üzerimden koca bir yük kalktı be. Kuş gibi hafifledim be ya.
Milletin arabası ayağın geliyor ayağına. Ben de düğünü nasıl yapacağım diye kıvranıp durayım.
Üzülme lan. Yapacağız senin düğününü de. Gidişini yarı yolda bırakmak var mı lan bizim kitabımızda?
Halil dayım bu kadar kalabalık olacağınızı söylemedi bana. Arabaya sığabileceğiniz mi?
Sığarız canım. Ne sığmayacakmışız? Sığarız. En kötü <laughs> Cemil bagajda gider. <laughs> Alışkın zaten. Öyle. Cemil, arkada rahatsın değil mi gülüm? Bir sıkıntın var.
Yok Sadıç. Rahatım ben. Sen kafanı yorma.